Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Zula oynuyoruz ama Zula'da ne çıkartmaya çalışıyoruz? Trendyol el yok. yirmi beş T L indirim kodunu çıkartmaya çalışacağız. Ölüm maçında çok fazla iyi oy-, oynamamız lazım. Ve videoya geçmeden şu Kasım kasasını ben açmak istiyorum. Ve bir günlük Glock on sekiz. Neyse, o zaman hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar, maça başladık. Evet, hadi bakalım. Gladius. Gladius. Ve güzel bir maç olma dileğiyle diyecekken bombaya ölüyoruz ve ilk ölen kişi oluyoruz. Mükemmel. Pompalıyla oynuyorum. O bu. O bu. O ya. Olmuyor, olmuyor. Yani bizim o yirmi beş T L çeki kazanmamız imkansız. Adam Scout'la oynuyor ya. Ya nasıl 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 alamıyorum Zula'nın en iyi pompalı silahıyla. Neyse, şimdi kötü bir e, silahla başladım. Başlar başlamaz öldüm. Mükemmel. Aa. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki bu kanal Adin'le ikimizindi. Bazılarınız bunu sorabilir. Adin başka bir kanal açtı kendine, bu kanalda ben devam ediyorum. Adin'in kanalını da sağ üst köşeden bulabilirsiniz. Ya çok kötü oynuyorum. Neden ya? Çok kötü oynuyorum. Şuradan pompalı çekelim. İkinci silah olarak da bunu alalım. Ben niye bunu sıkıyorum? Bakın mermi nereden geliyorsa oraya sıkın. Hop. Neredesiniz? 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 Al işte ya. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Allah'ım benim günahım ne ya? Ben niye hiç iyi takımda oynamıyorum? Baksana abi. Lan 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 adam nerede? Pompalı tek atmıyor. Yok, tek atmıyor. Yükseltmem lazım. Şu an sıfır seviye ama. Oy. Abi adamlar çok iyi. Ultra iyi oynuyor ya. M dört alacağım. Baksana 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 baksana. Neredesin? Neredesin? Çıkıyor. Aldım. Aa. Lan. Çık. Ya abi.
Oy. Ana. Aa! Ya. Şu an kırk bire otuz yeniliyoruz. Ya oha, şimdi otuz oldu. Ya çok kötü takım ya. Abi duvar arkası nasıl alabiliyor bu adam beni? Ben gerçekten sinirleniyorum. Ya neredesin? Ya abi yok, alınmıyor alınmıyor. Adamların hepsi bak A U G artı altı ile oynuyor adam. Ben ne yapabilirim M dört A bir altı artısını ya. Önümde çıkacak adamlar. Neredesiniz? Küçük adamlar bak burada. Tövbe tövbe. Lan lan.
İki kişi.
Hadi lan. Aa! Ay alamadım ya. Beni öldüren silahımı alıyor oğlum, bu ne? Aha aldım birini bombayla. Abi takımın iyi olduktan sonra istediğin kadar kötü oyna kazanıyorsun ya. Sağdan sıkma, sağdan sıkma, sağdan sıkma ya. Of, neyse dur ya, çevirebiliriz. Arada on dört kişi fark var. Tabii hiç ölmezsek. Kimsenin ölmemesi lazım. Şu an
İki kişi.
takımın üçüncüsüyüm. Ee, çeki almak için herhalde zümrüt olmam lazım ama ben şu anda şeyim, gümüşüm. Ah, olmuyor ya. Bu arada arkadaşlar aşağıdan abone, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başka oynamamı istediğiniz videolar varsa da yoruma yazabilirsiniz. Anam anam anam. Oy.
Bu arada bunun en sevdiğim yönü de kazansak da kaybetsek de çok iyi ödüller veriyor. Tabii yirmi T L çek olması, olmamasına rağmen güzel kasalar veriyor. Bak ya, adam benim pompalımla beş kill alıyor ya. Abi çok sinir ediyor bunlar beni ya. Anam. Korktum. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Bak aldım ben bunu mesela. Anam. Abi bak tek yemiyor, tek yemiyor, yemiyor. Allah'ım çıldıracağım ya. Al işte. Hele şükür. Hele şükür takımına. Olmuyor arkadaşlar, gerçekten yok. Olmuyor. Çok iyi bir takımımızın olması lazım. O takımda bende yok işte. Ama bak ya. Abi nasıl olabiliyor ya? Abi çıldıracağım ya. Al doksan beş. Al beş kişi öldürmeleri lazım ha. Bak iki kere vurdum, gördünüz değil mi? İki kere vurdum. Neredesin lan? Öldü. Evet şurada. Abi kafayı yiyeceğim, yok. Yok al bitti. Al. Bitti. Kazandılar. Hadi hayırlı olsun. Ölün abi biriniz. Ölün. Heh. Heh.
Maçı kaybettin.
Aferin. Heh. Aferin. Çok iyi oynadınız. Çok güzel oynadınız. Tebrik ediyorum arkadaşlar sizi. Abi bu nedir ya? Abi bu nedir ya? Yok olmuyor. Neyse. Şu gelen kasayı açayım, videoyu bitireyim. Çok sinirlendim. Adamlar oynayamıyor ya. Gümüşten bronza düştüm ya. Bir altın olamadık ya. Hadi oğlum açıl artık. Bakın gördünüz mü? beş günde yüz yirmi beş bin T L değerinde ödül. iki yüz elli T L, yüz T L, beş bin adet yirmi T L indirim çeki. Bence bunlar bitti ya. Bence de bitti. Bunu almak için hesabımızın doğru olması, doğrulanması lazım. Ama bu kampanya bugün bitti. Evet. Yani yirmi sekizinde bitiyor. Evet, altın desteği de açtım. Bir şey gelmedi. Evet. Çok güzel oldu. Evet. Evet, bu arada gümüşten hala düşmedik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Evet. Zula'dan çıkmak istemiyorum. Hayır. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Tekrar diyorum, aşağıdan kanala abone olup like atabilirsiniz. Oynamak istediğim oyunu da ee, şey yazabilirsiniz yorumlara. Adin'in hesabı da açıklama linkinde var. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.